Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ta da Sayın Ahmet Nur Çebi'nin yaptığı açıklamalar vardı hafta arasında. Önemli bazı açıklamalar. Ondan öne çıkan konuları ekrana getirip onları konuşalım isterseniz. İlk olarak Dorukhan konusu. Dorukhan'a git demiyoruz ama yıllık 1,5 milyon avro vermemiz mümkün değil. 4 yıllık anlaşma istiyor. 4 senede 60 milyon lira eder. Bu ekonomik olarak imkansız. Ljajic'le konuştuk, iyi olacağını söylüyor ancak sahada göremedik. Bu kısım teknik ekibin yetki alanında ancak bu oyuncunun aldığı paralar kendisine gitmiyor diye bir başka konuya değinmiş. Futbolcuların akıllarını menajerler karıştırıyor. Özellikle de yabancıların. Mesela Boyd ve Larin parasal konularla ilgili bir sıkıntısı yok ama temsilcileri bu konuda çok farklı. Kadro dışı bırakılan oyunculara gelince Lens kariyerli biri. Belki düzelir diye her türlü şans verildi. Douglas'la 3 senelik sözleşme yapma mantığı felaket. Karius o kadar para kazandı. Şimdi nerede? Ruiz bizden 1,7 milyon avro kazanıyordu. Şimdi Real Betis'te 400 bin avroya oynuyor.
Enkudu bölümünü okuma ne olur ya.
Bu kısmı da geçelim çünkü çok bölüm var. Devam edelim. Yok mu? Tamam peki. O zaman Dorukhan'la başlayalım.
Dorukhan'la başlayalım.
Dorukhan konusunu konuşalım. Dorukhan konusunu konuşurken az sonra bir görüntü de ekrana getireceğiz.
Onu getirsene.
Verelim mi?
Onun üzerine konuşalım.
Tamam. Dün biliyorsunuz değerli izleyiciler, Milliyet'in ödül töreni vardı ve ödül töreninde Dorukhan ve Ozan Tufan bir aradaydı.
Hı.
Sonrasında da yayıncı kuruluşta da bir röportaj verdiler ardından. Çok kısa 20 saniyelik bir bölüm var. Orayı bir izleyelim çünkü sosyal medyada çok fazla konuşuldu bu röportaj. Sonrasında değerlendirelim.
Doruk da burada zaten. Kardeşimle zaten her gün beraberiz.
Beraber yaptığımız aynı aktiviteler var. Onlarla beraberiz. Emre abi arada kızıyor bize bunu yaptığımız için.
Şimdi bu röportaj çok fazla konuşuldu sosyal medya üzerinde. Dorukhan'a karşın ciddi bir eleştiri oldu.
Hı.
Emre abi bize kızıyor aslında sürekli olarak, hani beraber olduğumuzda, birlikte aktiviteler yaptığımızda gibi ifade kullandı. Ne düşünüyorsun? Önce buradan başlayalım madem ekrana getirmişken videoyu. Sonrasında da Sayın Ahmet Nur Çebi'nin de sözlerini veririz.
Ya Dorukhan'la ilgili eleştireceğim birçok konu olabilir. Sözleşme şartları ile ilgili başkanın söylediği bilgiler doğrultusunda eleştireceğim noktalar olabilir ama o konuşma üzerinden Fenerbahçe ile ilgili transfer haberleri çıktığı için belki de o konuşma üzerinden aa bakın Fenerbahçe ile anlaşmış, işte Emre abi diyor, Emre abisinin yanına gitsin vesaire gibi çok anlamsız muhabbetler dönüyor sosyal medyada.
Hı hı.
Şimdi orada şunu bir kere taraftarlar bazen şunu atlıyor. Bu oyuncular arkadaşlar. Bu oyuncular milli takımda Beraberler. Bu oyuncular arasında yaş farkı yoksa çok samimiler. Yaş farkı varsa bazıları, hepsi değil ama bazıları abi kardeş gibiler. Orada Emre Belözoğlu'nun yerinde o konuşmada. Çünkü yanlarında Ozan Tufan, Dorukhan, Emre Belözoğlu var. Doğru mu?
Evet, doğru.
Üçü yan yana röportaj veriyor.
Doğru.
O konuşmada Emre Belözoğlu yerine Burak Yılmaz olsa Ozan da Burak abi diyecek belki. Yanlış mıyım?
Doğru.
Ozan da Burak abi diyecek.
Doğru.
Burak abi bize takılıyor diyecek. Burak abi bize bozuluyor diyecek.
Sergen Yalçın'ın doğum gününü kutladı Ozan.
Burak abi... Aynen.
Ozan Tufan.
Evet.
Şimdi Ozan Tufan Beşiktaş'a mı gelmek istiyor Sergen Yalçın'ın doğum günü kutladı diye?
Değil mi?
Yani futbolcuların arkadaş olduğunu, futbolcuların beraber zaman geçirdiğini, bunların saha dışında birebir özellikle milli takım oyuncularının çok yakından arkadaş olduğunu bir kere unutmamak lazım. Yani Dorukhan'a çok fazla şey, evet eleştirilebilir sözleşmesi, az sonra konuşacağız. Ama sadece bu Emre abi dediği için buradan vurmak çok yanlış. Ozan evet Alanyaspor'da Sergen Yalçın'a çok büyük katkısı oldu ama şu anda Fenerbahçe'de.
Hı hı.
Ben çok eminim, o kadar eminim ki orada Burak Yılmaz olsa Ozan Tufan da Burak abi diyecek. Burak abi bize takılıyor diyecek. Burak abi bize kızıyor diyecek. Yani bir oradaki diyalog yüzünden Dorukhan'ı Fenerbahçe'ye gidiyor anlaşmış, Emre abi dedi bilmem ya, böyle bir şey yok ya. Böyle bir olay yok. Bunlar insan.
Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazanan milli takımın abisiydi Emre Belözoğlu.
Aynen.
O takımda sürekli olarak koridordan çıkarken saha içinde, saha kenarında Dorukhan da o takımın parçasıydı. Ozan Tufan <clears throat> da o takımın parçasıydı.
Bunlar, bu oyuncular milli takım kampında ne yapıyor zannediyorlar mesela?
Birlikte orta sahada oynuyorlar ikisi yan yana.
Bu sosyal medyadan her şeyi bilip yazan arkadaşlar.
Şey yapıyor, kavga ediyorlar.
Ya orada mesela
Fenerler Galatasaraylılar
Fenerbahçeler bir tarafta, Beşiktaşlar bir tarafta
bütün odalar ayrı,
kavga ediyorlar.
falan mı yani?
bütün kulüpler odaları öyle bir şey falan mı zannediyorlar? Mesela boş zamanlarında mesela antrenman bitti, ne yapıyor bu adamlar?
Öyle bir şey olur mu canım?
Televizyon seyrediyor.
Tabii.
Bilardo oynuyor.
Yani.
PlayStation oynuyor. Muhabbet ediyor. Geyik yapıyor. Futbol menajeri oynuyor. Beraber zaman geçiriyorlar.
Ya
Çay içiyor, kahve içiyor.
Arkadaşlar
Rıza Çalımbay'la Rıdvan Dilmen bir yıldan fazla ev arkadaşıydı.
ev arkadaşıydı. Ev arkadaşıydı. Fotoğrafları var. Biri çay demliyor, biri yumurta kırıyor falan, biliyorsun değil mi?
Evet.
Meşhur fotoğrafları var.
Tabii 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 var.
Tabii.
Yani bu olay üzerinden hakikaten o kadar da değil yani ya. Yani o sosyal medyadaki yoğun insanların birbirine olan kulüpler arası demiyorum. Yoğun bir nefret ve öfke birikimi var sosyal medyada. O öfkeye de herkese her şeyi bulaştırmamak lazım. Zaten futbolda ya ben o görüntü üzerinden Ben takdir edilecek bir görüntü. Orada bir arkadaşlar.
Tabii canım ya.
Aynı fikirdeyim. Kesinlikle. Yani Ozan Tufan'ı nasıl takdir ediyorsak Sergen Yalçın'ın doğum günü kutladığı için Sergen Hoca'yı aynı şey yani.
Abilik bak. Bir örnek verebilir miyim şurada? Tabii. Bak. Bizim şimdi yani orada eğer Emre Dorukhan'la Ozan'ı uyarıyorsa ki uyarıyordur. Yani buradan bunun ya bir şeyin de pozitifine bakın ya. Allah aşkına.
Tabii canım. Tabii tabii.
Her şeyin mi negatifine bakılır ya? Bir şeyin de bir pozitif yönüne bakın ya.
Şimdi işin bu tarafını konuştuk. Net olarak burada bu çok doğal, olması gereken, olan hatta takdir edeceğimiz bir konuyu ne yazık ki bazı
Bu linç sebebi değil Veli. Bununla oyuncuya, başka türlü ben şimdi şey yapacağım, eleştireceğim zaten bazı konularda ama buradan
değil, linç sebebi değil.
Tabii eleştiri başka.
bu olmaz yani. Bu ona abi dedi, o bilmem ne, öyle bir şey yok yani.
Ya olur mu ya?
Orada Burak olsa bir kez daha söyleyeyim. Ozan Burak abi diyecek.
Tabii tabii.
Bunlar çünkü milli takımda görüşüyorlar.
Aynen öyle.
Abi diyor vesaire, öyle bir ilişkileri var. Gelelim sözleşme konusuna.
Tartışmasız. Sayın Ahmet Nur Çebi diyor ki yıllık 1,5 milyon avro istiyor, 4 yıllık da kontrat istiyor. Bu 60 milyon lira yapar günümüz kuruyla diyor.
Beşiktaş'ın teklifi günümüz kuruyla değil.
Öyle mi?
Evet.
Hı.
Beşiktaş'ın teklifi kuru 5.6 olarak hesaplıyor. Zaten şu anda da bütün takıma öyle ödeniyor.
Hayır, Dorukhan 5.6 mı diyor?
Sabitlenmiş durumda. Hayır. Takım Beşiktaş'ın şu anda uyguladığı sistem o.
Beşiktaş'ın teklif ettiği diyor.
Beşiktaş'ın teklif ettiği.
Anladım. Ama diyor ki burada yani Dorukhan'ın istediği 1,5 milyon avro istiyor.
Hı.
Dorukhan
Evet.
Normal kurdan 1,5 istiyor.
normal kurdan
Evet.
Öyle ya.
istiyor değil mi?
Evet.
Tamam.
Beşiktaş'ta 5.6'lık bir kur belirlemiş durumda ve teklif ettiği rakam 10 milyon TL.
Tamam. TL olarak teklif ediyor.
Hı.
Hı.
Yani eskinin aslında 1,5-2 milyon eurosu gibi.
2 milyon eurosu. He.
Hı.
Ama eski kurdan 5.56'dan teklif ediyor Beşiktaş. Beşiktaş'ın teklif ettiği rakam 10 milyon TL.
Ama öyle hesaplayamayız şimdi. Yani günümüzde sonuçta kur 10 milyon TL ise
Hayır ben şey demiyorum yani şu haklı bu haksız demiyorum. Bilgiyi veriyorum sadece.
anladım. O zaman 1 milyon avro şu anda.
Şu anki
Çevirecek olursak 1 milyon avro şu anda.
parayla 1 milyon avro.
Evet.
Eski parayla 1,5, 1,6, 1,7 her neyse.
Tamam.
Beşiktaş'ın teklifi bu. Şimdi buradaki birinci konu Dorukhan'ın istediği sözleşme süresi.
4 sene.
Ben iddia ediyorum Türk kulüplerinin, bizim büyük kulüplerimizin maddi anlamda sıkıntı yaşamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi uzun sözleşmeler.
Hı hı.
O sözleşmeyi yapıyorsun, o oyuncudan kurtulamıyorsun 4 yıl. Önümüzde kocaman bir Lens örneği var.
Ama sadece değil, kurtulabilecekken bile 2 sene geçiyor, bir daha uzatıyorsun. Daha 4 sene dolmadan mesela.
Onları saymıyorum. Şimdi 4 yıl çok büyük bir süre. Böyle bir şey yok yani. Sen 4 yılını ne olur söyleyeyim mi? 18-19 yaşında anormal bir yetenek yakalarsın.
Yakaladın mı Yusuf Yazıcı'yı? Yakaladın mı işte atıyorum Uğurcan'ı? Çok büyük yetenek. Belli ki gidecek Avrupa'ya. Gidiyor yani, belli yani. O zaman bir ihtimal, o da bir ihtimal, kesin değil. 4 yıl bir ihtimal teklif edilir ama normalde 4 yıl çok ağır bir sözleşme. 4 yılda hayatın ne getireceğini, ne olacağını yaşayacağımız <laughs> belli değil. Yani Allah korusun sakatlığı var, formsuzluğu var, osu var, busu var. Yani biz mesela kaç zamandır Oğuzhan'ı eleştiriyoruz. Oğuzhan 2 yıldır formsuz diyoruz, 3 yıl formsuz diyoruz. Yani Dorukhan'ın 1 yıllık performansa bakıp, kusura bakmasın Dorukhan, yani sen 1 yıl çok iyi oynadın, iyileştin, yine iyi oynamaya başladın ama bu performansa 4 yıl isteyemezsin. 4 yıl ne olur söyleyeyim mi? 2 artı 2 olur. 2 yıl opsiyon yaparsın kulüp. 2 yılın sonunda evet Dorukhan ya sen bu parayı hak ediyorsun, hadi devam dersin. Öyle ama hakikaten 4 yıl isteniyorsa bunda kulüp haklı.
Normalde 4 yıl hani çok değil ama Türk futbolu için çok.
Ahmet Nur Çebi bu konuda haklı. 4 yıllık hiçbir oyuncu şu şartlarda, bu ekonomik şartlarda 4 yıllık bir para verilemez.
Türk futbolu için çok.
Hele etrafına baktın da hepten haklı yani.
Evet.
Evet.
O kontratlara baktığında yani o N'Koudou'yla ilgili söylediği doğru mu ya?
Doğru. İkinci haklı.
Bonservisin yarısı konusu mu?
Yarısı 4,5, yarısı
Evet doğru.
Acayip.
mecburi.
İkinci haklı olduğu konu, ona da ikinci haklı olduğu konu başkanın 1,5 milyon günümüz kuruyla istiyorsa eğer
Ki öyle değil mi? Sen 60 milyon diyor çünkü Sayın Başkan.
ne? Tamam. 60 milyon lira Beşiktaş'ın borcu ne kadar? 3 mü?
Ki nasıl borcu derken?
Toplam borcu.
Bilmiyorum tam olarak ne kadar.
İşte 3 milyar deniyor.
Hı hı.
60 milyon lira Beşiktaş'ın borcunun <laughs> yani neredeyse %3'ü, %4'ü, %5'i. Ya bir kulüp kendi borcunun %5'ini bir oyuncuya verir mi ya? Ya bu, yani ekonomik şartlar bu şekildeyken böyle paraları konuşamazsın. Ve eğer kulüp bir şey belirlediyse, bir rakam, bir sınır, ben 1,5'tan fazla vermiyorum dediyse ben buna da saygı duyarım açık konuşmak gerekirse.
Hı hı.
Bu kısım Beşiktaş Kulübü'nün, Sayın Başkan'ın haklı olduğu kısımlar. Ancak bir de oyuncuyu kaybetmemek diye bir gerçek var hayatımızda.
Kaç yaşında Dorukhan?
24.
24.
Şimdi bir de bu var. Yani eskiden idareci derdik biz yöneticilere. İdareci.
Asıl örnek Oğuzhan. Bak şimdi adam Oğuzhan'a bakıp Dorukhan'a bu kuralları koyuyor. Oğuzhan'a bakıyor.
Kim koyuyor Oğuzhan'a? Kim Oğuzhan'a bakıp bu kuralları koyuyor?
Yani Oğuzhan bu kadar uzun mukavele kontrat aldı
Başkan.
Hı.
ama karşılığı gelmedi. Bir yıl oynadı, 2 yıl oynadı, sonrasında yok.
Zaten Sayın Başkan %100 haklı işte bu düşüncesinde.
O yüzden diyor yani Barış Yurtseven. Haklı, bence de haklı. Haklı.
Bunu Beşiktaş Oğuzhan'a yapmadı. Mustafa Pektemek'e yaptı, Tolga Aslan'a yaptı. Uzattıkça uzattı böyle garip bir şekilde.
Evet.
Evet.
İş bu hale geldi. O yüzden bu konularda haklı ama kaybetmemek de lazım.
Diyelim ki kaybetti, ne olur?
Niye kaybetsin abi bu genç yaş?
Hayır onu demiyorum ya, tamam. Anlaşamadılar yani. Futbolun içinde anlaşamayabilirler. Anlaşamayabilir. Bu çok doğal bir şey.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim.
Ya
Ya şu anda
Bak bir şey.
Veli, Beşiktaş'ta 30 gol atan Mario Gomez gitti. Bir sene sonra Beşiktaş yine şampiyon oldu.
onu diyorum işte.
Yani
Onu söylüyorum.
Ya aynı Beşiktaş değil arkadaşlar.
yeri dolmayan oyuncu yok.
Bir şeyi karıştırmayın ama.
Yeri dolmayan oyuncu yok ama oyuncu değerli bir oyuncu.
Bakın yeri dolmayan oyuncu var.
Tamam kabul ediyorum da bir şey söyleyeceğim. Dorukhan transfer edildiğinde Beşiktaş'a koyuyor muydunuz 11'e?
Nasıl yok?
Esamesi okunmuyordu. Hiçbirimiz yani Dorukhan da çıkacak yarın bir gün de 11'de formayı alacak da oynayacak diye.
Tamam aldı, milli takıma da gitti.
E tamam aynı şekilde Dorukhan'da olduğu gibi sen başka birini daha bulabilirsin cüzi bir maliyete.
Niye kaybedeyim şimdi? Kaybettikleri zaten bak şimdi. Aynı Beşiktaş değil. Şu anda alınacak, bulunacak adamın transfer yapacak durumu yok.
Örnek veriyorum.
Pozisyon karışık, ekonomik 1,5 versin demiyorum.
E versin o zaman 1,5. Tamam 60 milyon bağlasın o zaman.
Diyor ya burası böyle. Buradan da kaybetmemek için mücadele etmek lazım.
Tamam çözüm yolu ne? Söyle. Çözüm nasıldır? Söyle.
Şöyle işte diyor, cevabını verdi. Bir şekilde orta yolunu bulması lazım.
Bak çözüm yolu şu. Çözüm yolu şu.
Bir şekilde yani bunun atmamak lazım yani.
Kestirip atmamak lazım.
Zaten öyle yapmıyorlar şu anda.
Bir kere. Tamam öyle bilmiyorum yapılıyor mu yapılmıyor mu ama kestirip Beşiktaş teklifini yaptı. 10 milyon az önce bahsettiğim teklifi yaptı.
Tamam.
Ama burada
Kaç yıl biliyor musunuz süresini?
ya herhalde yani 4 yıl değil onu biliyorum yani.
2+1'dir, 3'tür.
2+1 büyük ihtimalle.
Ama zaten doğrusu da bu.
Hı hı.
Bu pazarlıkların sürmesi lazım. Bu süreçte de oyuncuya sahip çıkılması lazım. Sosyal medyada orada burada her tarafta Fenerbahçe'ye gidecek, Fenerbahçe'ye gidecek diye bir yazılıyor, çiziliyor vesaire. Beşiktaş bu oyuncuyla anlaşmak istiyorsa, Beşiktaş bu oyuncuyu kadrosunda tutmak istiyorsa oyuncuya sahip çıkmak zorunda. Oyuncuyu kopartmamak zorunda. Ben değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Değerli, bence değerli.
Dorukhan'ın.
Aynı fikirdeyim.
Milli takıma yükselmiş.
Hı hı.
Yerli.
Doğru.
Gelecek sezonlarda hep konuşuyoruz ya belli değil ama yerli daha değerli hale gelecek.
Doğru.
Böyle bir oyuncu varken bedavaya üstelik ezeli rakibine gitmemesi lazım.
Tamam.
Ha bunu yaparken de kulübün de prensiplerini tabii ki yıkmayacaksın.
Evet.
Yani adama 2,5 gitmesin Fenerbahçe'de 2,5 milyon euro verecek halin yok.
İşte şimdi orta yolu bul mesela. Nasıl bulacağız orta yolu?
Orta yolu, ya burada diyalog önemli Veli. Diyalog.
İşte orada abi yok ki işte.
Orada diyalog önemli.
Sıkıntı, hep bunu söylüyoruz. Yani bu takımın kesinlikle bir tane içeride futbolu yönetecek, futbolla ilgili olacak, futbolun içinden gelmiş bir abi görevinde birisi olması lazım.
Abi derken
İyi de şimdi
aslında orada şimdi o işi Emre Kocadağ yapıyor.
Şimdi bu olması, bu arada
Aslında Emre Kocadağ o işi oldukça da iyi yapıyor. Çünkü futbolcularla diyaloğu en iyi olan yöneticilerden bir tanesi.
tamam.
Orayı iyi yönetiyor. Oradaki havayı olumlu hale çeviriyor. Orada bir moral destekliyor Emre Bey.
tamam Emre Bey iyi yönetici. Bir şey demiyorum.
Ama futboldan gelen birisi tabii ki başka bir hikaye.
Ama şimdi orada Metin abi olsa, Feyyaz Hoca olsa, Ali abi olsa, ne bileyim başka bir camiadan içinden biri olsa, Sinan abi olsa.
Hı.
Şimdi Sinan abi Dorukhan'ı şu anda tam kıvamına getirmişti ama başkanı da getirmişti. Başkanı da getirmişti, Dorukhan'ı da getirmişti.
Anladım ben senin söylediğin şeyi.
Kıvama getirmek diye bir şey var Türk futbolunda.
Var. Hiç kaçamazsın.
Anlıyorum ben kastettiği şeyi.
<laughs> Var.
Yani evet.
Yerlilerde zaten tam, yerlerde tam buna ihtiyaç var.
Tabii var yani.
Yerlerde.
Şimdi yarın bugün kaptan olacağını söyleyeceksin ya sahipçe. Ama işte diyorum ya, Oğuzhan örneği var orada. Oğuzhan 24 yaşında 20.
Bak başka bir örnek daha var. Şimdi Dorukhan şunu düşünüyor bence aynı zamanda.
Lens o ne? Oğuzhan diyorsun, Lens var daha korkunç yani.
Tamam ya, Lens'i şimdi şunu diyebilirsin.
Şimdi Dorukhan'ın eli çok güçlü şu anda.
Lens'i diyebilirsin. Yabancı oyuncu geldi, ciddi almadı.
Güçlü.
Ya ben seni kaptan yaptım Oğuzhan ya. Kaptan yaptım Fenerbahçe Galatasaray'dan.
Bu işin Ocak ayında bitmesi lazımdı.
Ocak, geçen sene Ocak'tan mı bahsediyorsun? Evet.
O dönemde Beşiktaş çok sıkışıktı. Başkan birçok şeyle uğraşıyordu.
Ki daha cazip bir fiyata o zaman anlaşmışlardı aslında yani.
Evet, Ocak ayında bitirecek. Yani iş bu ocağa kaldığı zaman başka bir şey oluyor. İşte o zaman oyuncunun eli çok güçlü oluyor.
Orada şu mu oldu acaba? Sakattı ya hani, sakatlıktan dolayı bir şüphesi mi vardı Beşiktaş'ın acaba?
Vardı.
Değil mi?
Vardı.
Evet.
Ama işte iş sağlam döndü. İyi döndü bence.
Hı.
Daha da iyi olacaktır.
Tabii tabii daha iyi.
Şimdi skora katkısı da başlayacaktır 2-3 hafta sonra.
Başlayacak bence de.
Keşke Ocak ayında ama riskti evet.
Ama böyle Fırat devamlı böyle ısıtılıp ısıtılıp devamlı kaldı mı gitti mi ne oldu imzalamıyor. O onu dedi, Emre'ye mesaj verdi.
Beşiktaş taraf, bak ben size bir söyleyeyim.
Bu olmaz yani.
Beşiktaş camiasının son güne kadar arkasında durması ve sahip çıkması lazım. Çünkü takımı için oynuyor çocuk. Yani çok mesaj görüyorum, kadro dışı bırakılsın, gönderisi falan. Niye bırakıyorsun ya kadro dışı? Ne oldu ki?
Parasını veriyorsun. Niye kadro dışı bırakacaksın?
Yani kulübe zarar bir kere.
Parasını veriyorsun oyuncunun.
Bu oyuncu orada lazım. Sergen Yalçın da oynatıyor. Nasıl haftalarca oynatmadı? Biz dedik ki ne oldu? Herhalde iyi değil Doruk. Yani eskisi gibi dönmeyecek herhalde dedik. Şimdi hoca oynatıyor.
Evet.
Elinde de iyi opsiyonlar olmasına rağmen ondan vazgeçmiyor, oynatıyor. O yüzden de bence Dorukhan'ın bir şekilde tekrardan aranın bulunup kazandırılması lazım. Ben kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyorum ama başkanın da çizdiği rotayı doğru buluyorum. 4 yıl falan yok, o işler bitti.
Kaybedilmemesi gerektiğini ben de düşünüyorum.
Hı.
Fakat hiç kimsenin yeri dolmayacak diye bir şey yok.
Zaten.
Herkesin hayatta yeri dolar. Kimse de Beşiktaş'tan daha büyük değildir bence yani.
Ama o zaten çok net. Ama bu şekilde de
Ne güzel geçtim konuyu ya.
bu çok
Böyle.
çok doğru, çok doğru.
Herhalde değil ya.
Bir o kadar da
Ama Beşiktaş o durumda değil yani. Şu anda Beşiktaş hayır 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 hayır.
Ya çok aciz göstermeyelim, o kadar değil ya. Allah aşkına yapmayın, gözünü seveyim ya.
Onu demedim ya. Yani hani diyor ya hayır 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 diyor ya
Ya Dorukhan yoktu 2 sene önce. Gider Oğulcan Ülgün'ü alır mesela. Atıyorum altını oradan. Aa bu sefer de derler ki bunu tutalım mesela kadroda.
bak bir şey söyleyeceğim. Kimse Beşiktaş'tan büyük değildir.
yanlış bir yorum ama bu.
Kimse Galatasaray'dan büyük, Fenerbahçe'den büyük değildir cümlesi doğru olmakla beraber biraz da popülist bir yaklaşım.
Hı.
Neden yaklaşım? Gitmesi sana zarar veriyorsa tutacaksın. Senden büyük olduğu için değil.
David Alaba ile şu an Bayern Münih görüşüyor.
Hı.
He?
David Alaba istediklerini ama istediklerini alamadı.
Bayern Münih örneğini verme.
Yok yok dur desin desin.
David Alaba yıllardan beri bu takımın parçası.
<laughs> Hayır tamam, Bayern Münih verme abi. Bayern Münih olmaz.
He?
Bayern Münih orada bir şey var. Hani saatlerin içinde 10.000 tane birbirine dayalı şey var ya böyle dönen çark. Orada hiçbir şey olmaz Bayern Münih'e.
Ya bir de dediği oyuncu mevkisinde dünyanın şu anda en iyilerinden bir tanesi
Bak Fenerbahçe mesela Aziz, bak
Tamam işte taviz vermiyor.
yani. Ya
Taviz
bir söyleyeceğim. Ama
vermiyorsa
vermiyor ona.
o vermeyebilir.
gider Real Madrid'e ya. <laughs> Şimdi yani çok büyük işte.
Mesela Fenerbahçe yanlış bir şekilde gönderdi Alex'i.
O başka bir şey.
Hayır hayır ama ne?
Alex örneği uç bir örnek.
Hayır değil abi dedi ya.
Abi Dorukhan'la Alex kıyaslanır mı?
Hayır şunu demek istiyorum. Orada ne dedi? Hiç kimse Fenerbahçe'den büyük değildir. Büyük değildir dedi Aziz Yıldırım.
Tamam.
Doğru mu?
Ama Alex örneği uç bir örnek.
Ya çok takılıyoruz bu Dorukhan konusuna.
Yeri doldu mu? Tuncay Şanlı gidişi, Aurelio gidişi.
Ne var Tuncay Şanlı'nın gidişinde?
Hayır. Hayır şunu demek istiyorum. Oyuncular
Atmadı imza.
elbette kulüplerden büyük değil. Ama kulüp de bir oyuncuyla yolları ayırırken hesap kitap yapması lazım. Yani bunun yerini doldurabilir miyim?
Bence yapıyor Sayın Başkan şu anda.
Dolduramaz mıyım? Yapılıyorsa hep bunu söylüyor. Hep zaten şunu söyledik. Altyapıdan geliyorsa yeni Dorukhanlar
İlla altyapıda olmaz. Başka bir yerden alırsınız daha cazip bir oyuncu.
bulduysan Almanya'dan oradan buradan tamam. Onun hesabı yapıldıysa tamam.
Kulüplerine para vermeden
Ya Dorukhan'ı nasıl aldı Eskişehir'den genç oyuncu olarak?
Hı.
Yine genç bir oyuncuyu alabilir başka bir takımdan yani.
Tamam ona bir şey demiyorum. Ben yine de her şeye rağmen kaybedilmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim o konuda seninle. Mümkünse evet ama sanki görüntü gidişat çok mümkün gözükmüyor gibi geldi bana.
kulüpleri
Dur daha erken, daha şey ya o kadar da
Hayır, eğer Sayın Başkan diyor ki 1,5 milyon avrodan 4 yıllık kontrat istiyor diyor.
değil.
60 milyon TL yapar.
Fırat da diyor ki bunun ortasını yani bunun ortası bulunmalı yani.
Evet, ben de aynı fikirdeyim.
bulunmalı.
Bence de bulunmalı mümkünse eğer.
Evet, çok geçen hafta çok takıldık Dorukhan konusuna geliyoruz.
Bence bulunmalı.
Çok batıyoruz. <laughs>
Çok normal ama şu anda gündemde yani şu
Ama çünkü başkan da
Yani
anda.
konuşuyor, hep gündemde konu.
ya yok anladım hani Dorukhan'a da biraz çok şey oldu yani ağır oluyor. Bizim programı kastetmiyorum da
Taraftar yok.
Doğru
Türkiye'de
Tribünlerde taraftar olmaması bir avantaj bence bu arada.
söylüyor. Barış Kuzen doğru söylüyor. Dorukhan'ı konuşmamak da lazım bu kadar fazla.
evet.
Dorukhan işini Beşiktaş bitirmek istiyorsa tesiste bitirecek ya.
Tabii sessiz sedasız. Tabii.
Ya taraftar yok ya şu an tribünlerde. Bence büyük bir avantaj bu arada oldu. Yani tribünlerde taraftar olsaydı bu şartlarda hani böyle birileri böyle bir tezahürat başlatsa, arkasından gelse etkilenirdi, olay
Tribün
İşte tersi de
başka yere
%100.
olur ama.
dönerdi.
Tersi de olur ama. Tersi de olur.
Ama tribünde taraftar olsa ilk 6 maçın bir galibiyet almaz Beşiktaş.
O da var tabii. Mutlaka aynı fikirdeyim.
Trabzonspor'da şampiyon oldu geçen sene.
Doğru.
Ruiz konusu.
Ruiz konusu.
Şu açıdan, iki açıdan birisi 1.700 bizden alıyordu. 400 bin Real Betis'te oynuyor. Bir diğer konuda FIFA'nın aldığı bir karar var. 2,5 milyon avro ödemek zorunda Beşiktaş Ruiz'e.
FIFA'ya gidip de kazanmayan oyuncu var mı?
Yok valla hep baştan beri benim isyanımdır.
Benim bildiğim de yok yani.
Evet.
Hep futbolcunun yanında hep. Ya bir de arkadaş bu 2,5 milyonu böyle tamamını ne oluyor bu ya? Ya bu adam gitmiş. Bu adam oynuyor orada. Yani bu şöyle bir şey değil. Yani bunu ben aldım. Geldiği günden beri 1 lira ödemiyorum. İşte bu kulüp beni kandırdı, yalan söyledi. Ya kendi ağzınla diyorsun. Kendin yazı gönderiyorsun. Diyorsunuz ki ey kulüpler, ey futbolcular, hastalıklı bir döneme girdik. Pandemi süreci. Bu süreçte birbirinize yardımcı olun. Biz de bu konuda daha esnek davranacağız. Bir gün sonra oradan Cruze kaçıyor, buradan Ruiz kaçıyor. O kazanıyor, bu kazanıyor. Ya bu kulüpler olmasa ne yapacaksın sen ya? Ve ben burada kulüplerin de bir şeysini örtmüyorum ha. Ama hep mi futbolcudan yanasınız ya?
Bunu Biliyorsun dünyada da iş ve işçi mahkemeleri, <laughs> iş mahkemeleri çalışan işçinin yanındadır. Çünkü karşıdaki bir kurum.
Tamam.
Yani karşısında bir kulüp var. Bu Bayern Münih'te olabilir, Milan'da olabilir, Beşiktaş'ta olabilir. Diğer tarafta bir oyuncu var. Oyuncu dediğin insan, savunmak için demiyorum bu arada Ruiz'i. Oyuncu dediğin insan 34'te 35'te para kazanmayı işte belli noktada kazanıyor. Sonra ya hoca oluyor ya yorumcu oluyor ya hiçbir şey oluyor, hiçbir şey olmuyor vesaire. Öbür tarafta kulüp var. Kulüp bir canlı değil sonuçta. Ve FIFA tamamen aynı iş mahkemelerinde olduğu gibi çalışandan yana kararını veriyor. Şimdi burada şuna bakmak lazım. Tamam, FIFA'nınki ben de adaletini sorguluyorum. Doğru. Parasını veremediğin oyuncuyu transfer ederken FIFA'ya soruyor musun?
Yok. Yani
Parasını veremeyeceğin adam mesela. Senin cebinde 10 bin lira var. Barış Yurduseven. 10 bin lira var. Sen başkansın. Bir tane oyuncu diyorsun ki gel bize sana 15 bin lira vereceğim her ay.
bu öyle değil ama Fırat bak.
Hayır hayır.
Şimdi burada bir madde var.
Ruiz'in
İşte 15 gün gecikirse 20 gün ödenmezse serbest kalır. Nereye kalıyor ya?
durumu pandemide başlamadı. Geldiği ilk günde başladı.
Açıklaması da vardı gittiği zaman, yaptığı açıklama vardı.
Geldiği ilk gün başladı.
Hiç mi para ödemedi bunu Beşiktaş?
Açıklaması var ya kendisi. Hiç almadım diye söyledi ya.
Burak Yılmaz da işte alamadı.
Burak Yılmaz başka ya.
Hayır, Ruiz de alamadı. Ya şu var. Herkes şey zannediyor. Şunu da çok komik, bana çok komik geliyor. Mesela Fikret Orman var. Bıraktı, gitti. Ahmet Nur Çebi geldi. Yeni bir sayfa, yeni bir dönem. Hani bize tarih dersi öğretirler ya padişahların dönemi diye. Yeni bir dönem başladı. Ya yeni dönem başladı da o borçlar, o paralar devam ediyor.
Devam ediyor.
Devam ediyor.
Yani Ruiz alındı. Ne zaman alındı? Temmuz'da mı?
Hı hı.
Ağustos'ta almadı. Eylül'de almadı. Fikret Orman döneminde de almadı. Sayın Başkan geldi. Kulüp kötü durumda olduğu için yine almadı. Pandemi Şubat'ta başladı. Liglerin ertelenmesi falan filan.
Başkan bu 100 trilyon 120 trilyon ödenmezse Şampiyonlar Ligi'ne gidemez bilmem bu paralardan Ruiz almadı mı?
Doğru.
Hiç kimse hiç para almadı mı ya?
O paralar sözler veriliyor. Transfer taksidinin belli bir kısmı veriliyor. %30'u veriliyor. At şuna imza, %50'si de yarın deniyor. Bilmem ne deniyor falan filan. Biliyorsun sen de. Yani imza atanların hepsi para mı alıyor zannediyorsun?
Tamam da ama hani hiç almayan da var mı yani?
Tabii canım. Hiç almadı demedim ben. Bu adamın para sorunu tüm diğer yabancılarda olduğu gibi en başından beri var.
Hı hı.
En başından, ilk günden beri var. Ya Ricardo Quaresma sembol adam 3 kere falan ihtar çekti ya. Hepsinde var. Yani benim demek istediğim şey mevzu sadece pandemi değil. Çok geçmişten kalan bir sıkıntı bu. 2 sene önce de bunlar vardı. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne katıldığı sene 4. oldu ya, o sene başladı.
O sene başladı mevzu. Bunun 1,5 senelik mevzu.
Doğru.
O yüzden de Ruiz konusunda alamayacağın oyuncuyu parasını verip buraya getirmeyeceksin. Getirdiğin zaman FIFA onları haklı buluyor. Üzücü mü? Üzücü. FIFA incelemiyor Beşiktaş'ın mali yapısını, pandemisini, geçmiş yönetim ne yapmış, o öyle mi olmuş, borçlarla mı almış? Bunları incelemiyor FIFA.
Doğru.